Çaresiz, kendimizi yalnız hissederiz, halsiz, mutsuz, umutsuz, karamsar ve hasta olarak buluruz. Bütün bu olumsuzlukları kaldıran, yeni bir sayfa açan la havle ve la kuvveten illa billah kelimesidir. Bu öyle büyük bir kelimedir ki bu kelime ile kainatı yeniden kurabilirsiniz ve dünya düşmanınız olsa hiç umurunuzda olmaz. Eğer derdinize derman bulamazsanız hep arar durursunuz, eli boş kalırsınız. Dünyada herkes derdinize deva olmak istese nafiledir. Önce derdi vereni bulmak gerekir. Hayatımız öyle veya böyle gidecek. Önemli olan sonunda bize ne bıraktığıdır. Hayata gözlerimizi yumarken ümitli ve bir sevgiliye kavuşma edası varsa işte o zaman ömür boşa gitmemiştir. Biz biz olalım, kimsenin kalbini kırmayalım, kimsenin hakkına girmeyelim. Bu kısa dünya hayatını bir lokma, bir kelime, bir bakışta mahvetmeyelim.